Bölüm iki Bağlantı. Roosevelt ve Wilson. Bu yüzyılın başlarına kadar yalnızlık eğilimi Amerikan dış politikasına egemen oldu. Sonra iki faktör Amerika'yı dünya işlerine itti. Hızla büyüyen gücü ve Avrupa'nın merkezi olduğu uluslararası sistemin yavaş yavaş çöküşü, iki başkan bu değişime damgasını vurdu. Theodore Roosevelt ve Woodrow Wilson. Uluslararası gelişmeler isteksiz bir ulusu girdaba sürüklerken bu adamlar hükümetlerin dizginleri ellerinde tutuyorlardı. Yalnızlık politikasından ayrılmayı karşıt felsefelere dayanarak savunmakla beraber Amerika'nın dünya gelişmelerinde çok hayati bir rol oynaması gerektiğini her ikisi de kabul etti. Roosevelt bir güç dengesinin sofistik bir analistiydi. Ulusal çıkarları bunu gerektirdiği için ve aynı zamanda Amerika'nın katılımı olmadan küresel güç dengesinin olanaksız olduğunu düşündüğü için Amerika'nın uluslararası arenada rol alması gerektiğini ısrarla vurguluyordu. Wilson'a göre Amerika'nın küresel rolü bir çeşit göreve dayanıyordu. Amerika'nın güç dengesi için bir yükümlülüğü yoktu. Ancak kendi ilkelerini bütün dünyaya yayma görevi vardı. Wilson yönetimi zamanında Amerika, Amerikan düşüncesinin klişelerini yansıtan ve eski dünya diplomatları için devrimci bir değişiklik anlamına gelen ilkeleri ilan ederek dünya gelişmelerinde başlıca anahtar rolü oynadı. Bu ilkelere göre barış, demokrasinin yaygınlaşmasına bağlıdır. Devletler de bireylerle aynı ahlaki kriterlere göre değerlendirilmelidir. Ulusal çıkar ise evrensel hukuk sistemine uymaktan ibarettir. Güç dengesine dayanan Avrupa diplomasisinin görmüş geçirmiş üyelerine Wilson'ın dış politikasının sonuç olarak ahlaki temeller üzerine oturtulması gerektiği görüşü garip, hatta biraz da ikiyüzlü göründü. Ancak tarih çağdaşlarının karşıt görüşleri üzerinde durmazken Wilsonizm canlılığını hep korudu. Wilson, barışı anlaşmalar yerine ortak güvenlik yoluyla korunması düşünülen Evrensel Dünya Örgütü'nün Milletler Cemiyeti'nin de fikir babasıdır. Her ne kadar Wilson kendi ülkesi dahi bu fikrin faydalarına inandıramamışsa da fikir yaşamaya devam etmiştir. Daha da ötesi Amerikan dış politikası onun dönüm noktası niteliğindeki başkanlığından beri Wilson idealizminin yolunda yürümüş ve bugüne kadar da yürümeye hep devam etmiştir. Amerika'nın uluslararası ilişkilere olan kendine özgü yaklaşımı aniden veya kendi başına bir ilhamın sonucu olarak gelişmemiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Amerikan dış politikası, yeni devletin bağımsızlığını kuvvetlendirmekten ibaret olan Amerikan ulusal çıkarlarının karmaşık bir yansımasıydı. Rakipleriyle bir mücadeleye girmek zorunda kalmadan hiçbir Avrupa ülkesi kendisi için bir tehdit oluşturmadığı için Amerika'nın kurucu ataları çıkarlarına uygun olduğu zaman hor görülen güç dengesini yönlendirmeye son derece hazırlardı. Gerçekten de Fransa ile Büyük Britanya arasında manevra yaparak yalnızca Amerika'nın bağımsızlığını korumak değil, aynı zamanda sınırlarını da genişletmek için olağanüstü becerikli olmaları gerekti.
Fransız devrimi savaşlarında hiçbir tarafın kesin bir zafer kazanmasını istemediklerinden tarafsız olduklarını açıkladılar. Jefferson, Napolyon savaşlarını karadaki diktatör Fransa ile denizdeki diktatör İngiltere arasında bir yarışma olarak tanımladı. Başka bir deyişle Avrupa mücadelesindeki tarafların ahlaki yönden eşit olduklarını söyledi. Bağlantısızlık politikasının bir çeşit ilk şeklini uygulayan yani yeni devlet o zamandan beri ortaya çıkan birçok yeni devlet gibi tarafsızlığı bir pazarlık aracı olarak kullanmanın faydalarını keşfetti. Aynı sıralarda Birleşik Devletler eski dünya yöntemlerini reddetmeyi toprak genişlemesini reddetmeye kadar ileride götürmemiştir. Aksine daha başlangıçtan beri Birleşik Devletler Amerikalarda genişleme politikasını olağanüstü bir kararlılıkla uygulamıştır. bin yedi yüz doksan dörtten sonra bir dizi anlaşmayla Kanada ve Florida sınırlarını Amerika'nın çıkarına olacak şekilde çözüme kavuşturmuş, Mississippi Nehri'ni Amerikan ticaretine açmış ve İngiliz Batı Hint adalarında Amerikan ticari çıkarlarını yerleştirmeye başlamıştı. Bu genişleme Mississippi Nehri'nin batısında kalan ve İspanyol toprağı olan Florida ve Teksas toprakları üzerinde hak iddia edebilecek durum yaratan ve çok büyük genişlikteki sınırı belirlemiş toprakları yeni devlete kadar Louisiana'nın bin sekiz yüz üçte Fransa'dan satın alınması ile en yüksek noktaya ulaşmıştır ki bu da büyük güç olmak için temel oluşturmuştur. Satışı yapan Fransız İmparatoru Napolyon Bonaparte bu tek yanlı işlem hakkında eski dünya özgü şöyle bir açıklamada bulunmuştur. Bu toprak alımı Birleşik Devletler'in gücünü ebediyen perçinlemektedir ve bu suretle Büyük Britanya'da sonunda denizde onu alt edecek bir rakip sağlamış oluyorum. Amerikalı devlet adamları Fransa'nın sahip olduğu toprakları satmasına ne gerekçe gösterdiğini hiç aldırmadılar. Onlara göre eski dünyanın güç politikasını eleştirmesi Amerika'nın Kuzey Amerika boyunca toprak kazanmasıyla ters düşmüyordu. Çünkü Amerika'nın batıya doğru genişlemesini bir dış politika konusu olmaktan çok Amerika'nın bir iç işi olarak görüyorlardı. Bu ruh hali içinde James Madison orduların, vergilerin ve diğer tüm çoğunluğu azınlığın egemenliğinin altına sokan araçların habercisi olarak savaşı bütün kötülüklerin kaynağı biçiminde eleştirdi. Onun yerine gelen James Monroe, Batı yönünde genişlemeyi bunun Amerika'ya büyük bir güç yapmak için gerekli olduğunu temeline dayanarak savunmakta hiçbir çelişki görmemişti. Herkes şunu açıkça görmelidir ki adil sınırları içinde kalmak şartıyla toprak genişlemesi her iki eyalet ve federal hükümete de daha büyük bir hareket serbestliği sağlar, güvenliklerini sağlamlaştırır ve diğer her yönden bütün Amerikan halkı üzerine iyi etkiler gösterir. Büyük veya küçük toprağının büyüklüğü bir ulusun birçok özelliğini belirler, kaynaklarının, nüfusunun ve fiziksel gücünün sınırlarını gösterir. Kısacası büyük güç ile küçük güç arasında farkı ortaya koyar.
Demiş James Monroe. Zaman zaman Avrupa güç politikasının yöntemlerini kullanmakla birlikte yeni ulusun liderleri kendi ülkelerini farklı kılan ilkelere sadık kalmışlardır. Avrupa güçleri potansiyel egemen güçlerin ortaya çıkmasını önlemek için sayısız savaş vermişler. Amerika'da güç ve uzaklık kombinezonu herhangi bir sorun ortaya çıktıktan sonra onun üstesinden gelinebileceği yönünde bir güven yaratmış, yaşamlarını sürdürmek için çok daha kısıtlı hareket alanları olan Avrupa ulusları değişikliğin olasılığına karşı koalisyonlar oluşturmuşlardır. Oysa Amerika herhangi bir gerekçe değişikliğine göre politikasını ayarlayabilecek kadar uzaktır. Her ne sebeple olursa olsun birbirinin içine girmiş anlaşmalara karşı George Washington'ın yönelttiği uyarının jeopolitik temeli de buydu. Washington'a göre kendimizi yapay bağlarla Avrupa politikasının sıradan iniş çıkışlarına ve onun dostluk veya düşmanlıklarının çakışmasına ya da çatışmasına bağlamamız akıllıca bir hareket değildir. Bizim ayrı ve uzak durumumuz bizi değişik bir rota izlemeye çağırıyor ve aynı zamanda bunu mümkün de kılıyor, demiş. Yeni ulus Washington'un uyarısını pratik ve jeopolitik bir kural olarak değil de ahlaki bir kural olarak kabul etmiştir. Özgürlük ilkesinin merkezi olan Amerika, büyük okyanusların kendisine sağladığı güvenliğini ilahi takdirin bir işareti olarak yorumlamayı ve eylemlerini e, güvenlik marjı yerine başka e, ve eylemlerini güvenlik marjı yerine başka herhangi bir ulus tarafından paylaşılmayan üstün bir ahlaki değer yüklemeyi doğal bulmuştur. Cumhuriyet'in ilk yılları dış politikasını bir bütün olarak bir arada tutan şey Avrupa'nın bitmek tükenmek bilmeyen savaşlarının kötü devlet e, yönetiminin kullanılan bencil metotların bir sonucu olduğu inancıdır. Avrupalı liderler uluslararası sistemlerinin bencil çıkarların rekabetinden uyum doğacağı inancı üzerine oturturken Amerikalı meslektaşları devletlerin birbirine güvenmeyen rakipler gibi değil, işbirliği yapan ortaklar gibi davrandığı bir dünya düşünüyorlardı. Amerikalı liderler devletlerin ahlaka uygun hareket edip etmediğinin bireylerin ahlaklılığından farklı bir ölçütle değerlendirilmesi gerektiği şeklindeki Avrupa görüşünü reddetmişlerdi. Jefferson'a göre insanlar ve devletler için tek bir ahlaki sistem vardır. Bu da koşullar ne olursa olsun bütün yükümlülüklere ve tam sadakat, hatta uzun vadede iki tarafın da çıkarlarını koruyacak şekilde açık ve cömert olmaktır. Zaman zaman yabancıları çok sinirlendirse bile Amerika'nın sesinin tonundaki erdemlilik, Amerika'nın yalnızca onu eski ülkeye bağlayan hukuki bağlara karşı değil aynı zamanda Avrupa'nın sistemine ve değerlerine de baş kaldırmış olduğu gerçeğini göstermiştir.
Amerika, Avrupa'da savaşların bu kadar sık olmasını özgürlük ve insan onuru değerlerini reddeden hükümet kurumlarının egemen olmasına bağlamaktadır. Thomas Paine şöyle yazıyor. Savaş eski yapıda bir hükümet etme sistemi olduğundan ulusların birbirine karşı beslediği düşmanlık duygusu hükümetlerinin politikalarının sistemin ruhunu ayakta tutmak için uyandırdığı bir düşmanlıktan başka bir şey değildir. Yanlış bir hükümet sistemi tarafından insanlar birbirine düşman hale getirilmediği sürece insan insanın düşmanı değildir. Ee, diye bir anekdot e, koyuyor. Ardından barışın her şeyden önce demokratik kurumların gelişmesine bağlı olduğu görüşü Amerikan düşüncesinin bugüne kadar ayrılmaz bir parçası olmuştur. Geleneksel Amerikan düşünce biçimi istikrarlı bir şekilde demokrasilerin birbirleri savaş yapmadıkları merkezindedir. Alexander Hamilton, cumhuriyetlerin diğer hükümet şekillerine göre özünde daha barışçı olduğu görüşüne karşı çıkmış ve şöyle demiş. Sparta, Atina, Roma ve Kartaca hepsi cumhuriyetti. Bunlardan ikisi Atina ve Kartaca ticari özellikle birer cumhuriyettiler. Bununla beraber ister saldırı ister savunma amaçlı olsun komşuları olan monarşiler kadar devamlı savaş halindeydiler. Britanya hükümetinin halkın temsilcileri Milli Yasama Meclisi'nin bir kolunu oluşturmaktaydı. Ticaret bu ülkenin yüzyıllardan beri izlediği temel uğraştı. Yine de dünyada ancak birkaç ülke Büyük Britanya'dan daha sık savaş yapmıştır. Ancak Hamilton küçük bir azınlığı temsil etmektedir. Şimdi olduğu gibi o zaman da Amerikan liderlerinin ezici bir, ezici bir çoğunluğu Amerika'nın dünya barışına katkısı olarak kendi değerlerinin yayılması biçimde özel bir sorumluluğu olduğu inancındaydılar. O zaman da anlaşmazlıklar daha çok bu sorumluluğun yerine getireceği yöntemle ilgiliydi. Amerika dış politikasının temel hedefi olarak özgür kurumları yaygınlaştırmak için aktif biçimde çaba harcamalı mıdır? Yoksa kendi örneğin diğer ülkeler etkisine mi güvenmelidir? Cumhuriyet'in ilk yıllarına egemen olan görüş, oluşmakta olan Amerikan ulusunun demokrasi davasına en iyi demokratik prensipleri kendi ülkesi içinde uygulayarak hizmet edeceği şeklindeydi. Thomas Jefferson'ın sözleriyle Amerika'da adil ve sağlam bir cumhuriyet, dünyanın diğer bütün ulusları için dikilmiş bir anıt ve örnek olacaktır. Bir yıl sonra Jefferson, Amerika'nın bütün insanlık adına hareket ettiği temasına şu sözlerle döndü. Başkalarına nasip olmayıp bize teveccüh eden şartlar bir toplumun bireylerine sağlayabileceği özgürlük ve kendi kendini yönetim alanının derecesinin ne olduğunu kanıtlama görevini bize vermiştir. Amerikan liderlerinin Amerika'nın davranış biçiminin ahlaki dayanıkları ve özel özgürlük sembolü olarak önemi üzerinde ısrarla durması Avrupa diplomasisinin kişi klişelerinin reddedilmesine yol açmıştır. Güç dengesi bencil çıkarların rekabetinden doğan nihai uyum sonucu oluşmuş ve güvenlik endişeleri nedeni hukuk ilkelerini geçersiz hale getirmiş, başka bir deyişle devletin amaçları, kullandığı araçları haklı çıkarmıştır.
Benzeri görülmemiş bu fikirler on dokuzuncu yüzyıl boyunca kalkınmasını gerçekleştiren ve iyi çalışan kurumları ve değer yargıları doğrulanan bir ülke tarafından ileri sürülüyordu. Amerika yüksek prensipleriyle hayatta kalmanın gerekleri arasında bir çatışma olduğunun farkında değildi. Uluslararası anlaşmazlıkları gidermek için ahlakçılıktan yardım umulması zamanla tam Amerikan tarzı bir ıstırap ve benzeri görülmemiş bir belirsizlik doğurmuştur. Amerikalılar dış politikalarını kişisel hayatlarındaki aynı manevi kararlılıkla yürütmek zorundaysalar güvenlik konusu nasıl analiz edilecektir? Gerçekten de bu ayakta kalmanın ahlaklı olmaya feda edilebileceği anlamına mı gelir? Yoksa Amerika'nın özgür kurumlara bağlılığı en bencil amaçlı eylemleri bile otomatik olarak bir ahlaklılık havası mı veriyor? Bu doğruysa Amerikalıların görüşleri ile Avrupalıların raison d'etat görüşü, yani devletin işlediği fiillerin yalnızca e, başarılarına göre değerlendirileceği görüşü arasında ne fark var? E, Profesör Robert Tucker ve Profesör David Hendrickson Amerikan düşüncesindeki bu çelişkiyi parlak bir şekilde şöyle analiz etmişler. Jefferson'ın devlet adamlığının en büyük çıkmazı görünüşte devletlerin sonuç olarak güvenliklerini sağlamak ve arzularını gerçekleştirmek için başvurdukları araçları reddetmesi ve aynı anda bu araçların kullanılmasını gerektiren arzulan reddetmekte isteksiz olmasıdır. Başka bir deyişle Jefferson Amerika'nın her iki hedefe de ulaşmasını istemiştir. Yani gücün kullanılmasının normal sonuçlarının kurbanı olmadan güçlü olmanın avantajlarından yararlanmak. Bugüne kadar iki yaklaşım arasında gidip gelmeler Amerikan dış politikasının başlıca temalarından birini oluşturdu. bin sekiz yüz yirmiye kadar Amerika bu iki yaklaşım arasında ikisine de sahip olma olanağı tanıyan bir uzlaşma e, gayet sağladı. Kuzey Amerika kıtası boyunca genişlemesini kaderin acıklı bir tecellisi olarak değerlendirirken okyanusun ötesinde olanları güç dengesi politikasına suçlanacak sonuçları olarak eleştirmeye devam etti. yirminci yüzyılın başına kadar Amerikan dış politikası esas itibariyle çok basitti. Ülkenin açık kaderini gerçekleştirmek ve deniz aşırı işlere bulaşmaktan uzak durmak. Buna bir nevi izolasyon da deniyordu. Amerika bunun olanaklı olduğu yerlerde demokratik idarelerden yanaydı ama gerektiğinde bu tercihini gerçekleştirmek için harekete geçmekten geri durmayı da bilmiştir. O zamanki Dışişleri Bakanı John Adams bu tavrı bin sekiz yüz yirmi birde şöyle özetledi. Her nerede özgürlük ve bağımsızlık bayrağı açılmış veya açılacak ise Amerika'nın kalbi ve iyi niyetleri oradadır. Fakat Amerika canavarları ortadan kaldırmak için deniz aşırı girişimlerde bulunmaz. Herkese özgürlük ve bağımsızlık için iyi dileklerde bulunur. Ancak Amerika yalnızca kendisinin şampiyonu ve kendi hakkının ve halkının koruyucusudur. Amerika'nın bu kendi kendini sınırlama e, politikasının diğer yüzü eğer gerekirse Avrupa diplomasisinin bazı yöntemlerini de kullanarak Avrupa güç politikasını Batı Yarımküresinde uzak tutma kar- kararındadır.
Bu politikayı ilan eden Monroe doktrini bin sekiz yüz yirmilerde İspanya'daki devrimi bastırmak için Prusya, Rusya ve Avusturya arasında yapılan kutsal ittifakın bir sonucu olarak ortaya çıktı. İlke olarak başkanlarının içlerine karışmayı reddeden Büyük Britanya'yı da Kutsal İttifakı Batı Yarımküresinde kabul etmekte aynı derecede isteksiz davrandı. İngiliz Dışişleri Bakanı George Canning, Amerika kıtasındaki İspanyol kolonilerini Kutsal İttifak'ın ele geçirmesinden korumak için Birleşik Devletlere birlikte hareket etme önerisinde bulundu. Amacı İspanya'da olanlar bir tarafa, Latin Amerika'nın herhangi bir Avrupa gücünün kontrol altına girmemesini sağlamaktı. Kolonilerini kaybetmiş bir İspanya'nın hiç de değerli bir ödül olmayacağını düşünen Canning bu durumun ya müdahale etme cesaretini kıracağını veya bunu gereksiz kılacağını varsaymıştır. John Adams İngiliz teorisini anlamıştı fakat İngilizlerin gerekçelerine de güvenmedi. bin sekiz yüz on ikide Washington'ın İngilizler tarafından işgal edilmesinden sonra eski anavatanı Büyük Britanya'nın yanında yer almak için vakit henüz çok erkendi. Böylece Adams, Amerika'nın tek taraflı bir kararla Avrupa sömürgeciliğini Amerikalılardan uzaklaştırması için Başkan Monroe'yu zorladı. bin sekiz yüz yirmi üçte ilan edilen Monroe doktrini Birleşik Devletleri Avrupa'dan ayıran, okyanusu iki kıtaya ayıran bir hendek haline gelmiştir. O zamana kadar Amerikan dış politikasının en önemli kuralı şüphesiz Birleşik Devletler'in Avrupa'daki güç kavgasına hiçbir biçimde bulaşmaması ilkesiydi. Monroe doktrini Avrupa'nın Amerika'nın işlerine karışmaması gerektiğini ilan ederek bir sonraki adımı atmış. Monroe'nin Amerikan işlerinden anladığı ise bütün yarım küreyi küresi olarak gerçekten bunun da ötesinde Monroe doktrini kendisini prensip açıklamalarıyla sınırlamamıştır. Yeni devletin Batı yarımküresinin dokunulmazlığını sağlamak için savaşa da gidebileceği konusunda Avrupa devletlerini cesaretle uyardı. Birleşik Devletler'in Avrupa gücünün bu yarım kürenin herhangi bir parçasına doğru genişlemesini barışımız ve güvenliğimiz için bir tehlike şeklinde göreceğini ilan etti. Son olarak Dışişleri Bakanı'nın iki yıl önce Başkan Monroe'ya o kadar iyi ifade edilmemiş olsa da açıkça Avrupa'daki anlaşmazlıklara karışmak niyetinde olmadığını açıklamıştır. Şöyle söylemiştir, Avrupa güçlerinin kendilerini ilgilendiren konulardaki savaşlarına hiçbir şekilde katılmayız. Bunu yapmak politikamızla da bağdaşmaz. Amerika aynı anda hem Avrupa'ya arkasını dönüyor hem de Batı yarımküresinde genişlemek için ellerini serbest bırakıyordu. Monroe doktrini şemsiyesi altında Amerika herhangi bir Avrupa kralının rüyalarından ticaretin ve etkisini genişletmek, toprak elde etmek farklı olmayan bir politika izliyordu.
Kısacası güç politikası uygulamaya mecbur kalmadan kendisini büyük bir güç haline getiriyordu. Amerika'nın genişleme arzusu ile Amerika'nın Avrupa'ya göre daha saf ve ilkeli bir ülke olduğu konusundaki inancı hiçbir zaman çalışmamıştır. Genişlemesini bir dış politika sorunu olarak görmediğinden Birleşik Devletler gücünü Kızılderililer, Meksika ve Teksas üzerinde rahatlıkla ve hiçbir vicdan rahatsızlığı duymadan kullanmıştır. Özetlersek bir ceviz kabuğu içindeki Birleşik Devletler'in dış politikası bir dış politikaya sahip olmamaktı. Louisiana'nın şahsıyla ilgili olarak Napolyon'un yaptığı gibi Canning da eski dünyanın güç dengesinin dengelenmesi için yeni dünya yarattığı ile övünebilir. Çünkü Büyük Britanya Kraliyet Deniz Kuvvetleri ile Monroe Doktrinini destekleyeceği işaretini vermişti. Amerika Avrupa'nın güç dengesini ancak Kutsal İttifakı Batı Yarımküresinde uzak tutacak ölçüde dengeleyecekti. Geri kalanları için Avrupa güçleri Amerika'nın katılımı olmadan dengeyi korumak zorundaydılar. Yüzyılın geri kalan kısmında Amerikan dış politikasının ana teması Monroe Doktrini uygulanmasını yaygınlaştırmaktı. bin sekiz yüz yirmi üçte Monroe Doktrini Batı Yarımküresinde uzak durmaları için Avrupa güçlerini uyardı. Monroe Doktrini yüzyılını doldurduğunda anlamı Amerika'nın Batı Yarımküresi üzerinde egemenliğini haklı çıkaracak biçimde adım adım genişletilmesi. bin sekiz yüz kırk beşte Başkan Polk, Teksas'ın Birleşik Devletlere bağlanmasının kendisinden daha güçlü başka bir yabancı devletin müttefiki ve ya bağımlısı olmasını ve böylece Amerika'nın güvenliğine yönelik bir tehdit oluşturmasını önlemek için zorunlu olduğunu açıkladı. Başka bir deyişle Monroe Doktrini tıpkı Avrupa güç dengesinin yaptığı gibi yalnız var olan bir tehdide karşı değil, üstü kapalı bir tehdit olasılığına karşı da Amerika'nın müdahalesinin haklı çıkarmaktaydı. İç savaş Amerika'nın toprak genişlemesi uğraşısını kısa bir süre için durdurdu. Amerikan dış politikasının şimdi birinci derecede ilgilendiği konu Konfederasyonun Avrupa Devleti tarafından tanınmasını ve bu suretle Kuzey Amerika toprakları üzerinde çok devletli bir sistemin ve bununla birlikte Avrupa diplomasisinin güç dengesi politikasının oluşmasını önlemekti. Fakat bin sekiz yüz altmış sekize kadar Başkan Andrew Johnson Monroe Doktrini yoluyla genişleme politikasını haklı çıkaran eski tutuma geri döndü. Bu sefer de Alaska satın alınıyordu. Bu toplulukların yabancı mülkiyetinde veya kontrolünde olması Birleşik Devletler'in büyümesini engeller ve etkisini azaltır. Buralarda kronikleşmiş devrim ve anarşi de aynı derecede zararlı olabilir, demişti. Uygulamada büyük güç denilen devletler tarafından fark edilmemiş olmakla beraber Amerika kıtasının bir ucundan öbür ucuna kadar genişlemeden daha önemli bir şey gerçekleşiyordu. Dünyanın en güçlü ülkesi olan Birleşik Devletler onların kulübüne yeni üye olarak katılıyordu. bin sekiz yüz seksen beşte Birleşik Devletler üretimde dünyanın en büyük sanayi gücü olarak Büyük Britanya'yı geçti. Yüzyılın başlangıcına kadar Birleşik Devletler Almanya, Fransa, Avusturya, Macaristan, Rusya, Japonya ve İtalya'nın hepsinden daha fazla enerji tüketiyordu.
İç savaş ile yirminci yüzyılın başı arasındaki devrede Amerikan kömür üretimi yüzde sekiz yüz, çelik ray üretimi yüzde beş yüz yirmi üç, demiryolu uzunluğu yüzde beş yüz altmış yedi ve buğday üretimi yüzde iki yüz elli altı oranında arttı. Göçler de Amerikan nüfusunun ikiye katlanmasını sağladı. Ayrıca büyüme sürecinin gittikçe hızlanması da bekleniyordu. Hiçbir ülke bunu küresel etkiye çevirmeye çalışmadan böyle bir büyüme yaşamamıştır. Amerikan liderleri heyecanlıydılar. Başkan Andrew Johnson'ın Dışişleri Bakanı Seward, Kanada'yı ve Meksika'nın büyük kısmını içine alan ve Pasifik'in derinliklerine kadar giden bir imparatorluğun hayalini kuruyordu. Grant yönetimi Dominik Cumhuriyeti'ni topraklarına katmak istedi ve Küba'nın alınması işiyle de ilgilendi. Bunlar Disraeli veya Bismarck gibi onunla çağdaş olan Avrupa liderlerinin anlayabileceği ve onaylayacağı girişimlerdi. Fakat Amerikan Senatosu iç öncelikler üzerine dikkatini yoğunlaştırarak bütün genişleme projelerini sona erdirdi. Kara ordusu küçük ve deniz kuvvetlerini zayıf tuttu. bin sekiz yüz doksan yılına kadar Amerikan Kara Ordusu dünyada Bulgaristan'dan sonra on dördüncü sırada geliyordu ve Amerikan Deniz Kuvvetleri de Amerika sanayi gücü İtalya'nın on üçü katı iken İtalya'nınkinden küçüktü. Amerika uluslararası konferanslara katılmayan ikinci sınıf devlet işlemi görüyordu. bin sekiz yüz seksen yılında Türkiye diplomatik misyonlarını küçültürken İsveç, Belçika, Hollanda ve Birleşik Devletler'deki elçiliklerini kapattı. Aynı dönemde Madrid'deki bir Alman diplomata Washington'a atanmak veya maaşında bir indirim yapılmasına kabullenmek önerisinde bulundu. Bir ülke, Amerika gibi iç savaş sonrası sahip olduğu güç düzeyine geldikten sonra bu gücünü uluslararası arenada önemli bir pozisyona dönüştürmek arzusuna sonsuza kadar direnemez. bin sekiz yüz seksenlerin son yıllarında Amerika Deniz Kuvvetleri'ni kuvvetlendirmeye başladı ki deniz gücü bin sekiz yüz seksende Şili, Brezilya ve Arjantin'den küçüktü. bin sekiz yüz seksen dokuz sonunda Deniz Kuvvetleri Bakanı Benjamin Tracy bir savaş gemisi için lobi yapıyor ve e, çağdaş deniz tarihçisi Alfred Thayer Mahan ise bu talebin gerekçelerini hazırlıyordu. Wilsonizm Amerika'nın temel dramını dünya sahnesine taşıdı. Amerikan ideolojisini bir anlamda devrimciydi. Ama içeride Amerikalılar kendilerini statükodan memnun olarak değerlendirirlerdi. Dış politika sorunlarını iyi ile kötü arasındaki bir mücadeleye çevirme eğilimindeki Amerikalılar genellikle bir uzlaşma durumunda kısmen ve yetersiz bir sonuç alındığında kendilerini huzursuz hissederlerdi. Amerika'nın geniş jeopolitik dönüşümlerde çekingen davranması Amerika'yı çoğunlukla toprak ve bazen de politik statükonun savunmasıyla ilgilendirdi. Hukukun üstünlüğüne ve güvenen Amerika, barışçıl değişikliğe olan inancı ile tüm önemli değişikliklerin şiddet ve karşılıkla sağlandığı tarihsel gerçeğini uzlaştırmayı başaramadı. Amerika, ideallerini kendisinden daha az şanslı bir dünyada ve yaşama alanı daha dar, daha sınırlı amaçlara sahip ve kendine güveni daha az devletlerle bir uyum içinde uygulamak durumunda olduğunu öğrendi. Savaş sonrası dünya büyük ölçüde Amerika'nın eseridir. Öyle ki sonunda Amerika Wilson'ın hayal ettiği rolü oynamaya başladı. İzlenecek bir ışıldak ve varılacak bir umut.